Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda MacBook, e, MacBook'lar için MacBook M bir olur, M iki olabilir veya Pro olur, fark etmez. E, bunun için hub, yani çoğaltıcı, dock da deniliyor. Dock Station. E, çoğaltıcı kutusunun açı, kutu açılımı incelemesi yapacağız. En çok satılan e, docklardan, hub'lardan bir tanesi bu. Baseus dört Lite, e, tam dört tane çıkışlı dört port Type-C hub adaptör diye geçiyor ve üç sıfır, e, Type-C üç sıfır üç tane, pardon dört tane üç sıfır ile geliyor. Bu en çok satılan bir model arkadaşlar. Yani daha çok e, MacBook aldığınız zaman hangi aksesuarları almanız gerektiği ile ilgili aslında bir video çekmiş ol-, e, olacağım. Aynı zamanda, e, bu daha önce benim dönüştürücü olarak şunu kullanıyordum genelde flashlarda ama, e, bunu da MacBook M bir için de kullanıyordum. Fakat bu yetersiz gelmeye başladı çünkü e, çok yavaş ilerliyor bu. Bu da aslında üç sıfırlı çünkü hemen şu çıkışta mavi renk var. Eğer mavi renk varsa zaten üç sıfır olduğu anlamına geliyor. E, daha hızlı iki sıfıra göre. Bu da bir tane elimizde de U S B var elimizde. E, örnek olarak göstermek için. Tabii ki bu hard disk de olabilir veya S S D de olabilir kullanım açısından. Diğer türlü bu, bu şekilde kullandığınız zaman işini yavaşlatıyor. MacBook M bir girişinde biliyorsunuz U S B, e, giriş noktası yok. Yani herhangi bir şekilde bu U S B A giriş noktası yok. Bu da bilgisayarın çok ince olmasından kaynaklanıyor. Burada herhangi bir şekilde U S B A giriş olmadığı için, e, biz Type-C çıkışlı, yani Type-C girişli bir, e, hub kullanacağız. Bu da Baseus markası. Biliyorsunuz ki daha önceki videolarda birçok Baseus markasını kullandık. Yani hem, e, U S B kablosu olsun, hem, e, a-, adaptör olsun veya işte aksesuar olarak da Baseus markasını çok seviyorum ve kullanıyorum kendim. Özellikle, e, uygun fiyatlı ve kaliteli malzemeler ürettiğini söyleyebilirim. Aynı zamanda adaptörde de zaten Baseus markasını da kullandığımızı söylemiştim. Daha önceki videolarda çekmiştik. Gelin hep beraber bu ürünün kutu açılımını yapalım ve bilgisayarımızda nasıl, e, bağlantıyı sağlayacağımızdan bahsedelim. Bu arada fiyatı da yaklaşık olarak dört yüz beş yüz T L civarında. Bunun üst model versiyonları var. Yani daha böyle daha fazla, e, girişin olduğu, e, sadece hafıza kartı girişi olduğu, yani küçük S S D hafıza kartı veya büyük S büyük hafıza kartı veya U S B A, U S B C gibi birçok veya micro U S B girişli olanı da var. Onlar bin T L civarında çıktığını söyleyebilirim. Bir de Ugreen markası var. O da kaliteli bir marka. Onu da söyleyebilirim. Ee, aynı zamanda MacBook'a ne gibi eklemeler, ne gibi, e, ürünleri tavsiye edeceğimden de bahsedeceğim. Arkadaşlar öncelikle ürünü şöyle kutusundan göstermiş olayım. Ee, Baseus dört port Type-C, e, hub adaptörü olduğu yazmış. yirmi beş santim yani ürünün boyu. Aynı şekilde bunun ürün görseli var. Arka tarafa baktığımız zaman Şöyle ürünle ilgili genel özelliklerinden bahsetmiş. Burada e, ne gibi ürünlerle bağlantı sağlayabileceği, S S D, micro U S B, ondan sonra e, kablosuz fare, bu gibi ürünlerin bilgisayara bağlantısı sağlayabilirsiniz. Yani tablet olabilir, iPhone olur, iPhone'la da uyumlu, yine laptop olabilir ve yani Mac, e, yine, e, Apple'ın diğer bütün ekosistemleriyle uyumlu olduğunu belirtmiş. Şöyle ürünü hemen, e, kutusundan çıkaralım. Şöyle bir kullanım kılavuzu elime geldi. Tabii bunu ben şöyle söyleyeyim. Taşıma çantasıyla kullanırsanız daha güzel olur. Hatta şöyle güzel bir çantada vermiş ürünün. Bakalım içinde başka bir şey çıkıyor mu? Evet, birkaç şey daha çıktı. Yine Baseus'un stickerları burada mevcut. Bunu herhalde çıkarıp bilgisayarınıza veya başka şeye yapıştırabilirsiniz. Güzel bir, e, sticker olduğunu söyleyebilirim. Yine burada kullanım kılavuzu var. Çince ve İngilizce olarak belirtilmiş. Tabi bunu biz okumayacağız yani. Zaten Çince. Burada da yine garanti belgesi galiba, e, Çince olarak, evet, garanti belgesi arkada da yazıyor. Gerçekten ben zaten bu markanın ürünlerini seviyorum. Onu söyleyeyim. Hatta Türkiye'de yokken bile ben çok öncelerden üç dört sene önce, e, AliExpress üzerinden almıştım. Bayağı da beğenmiştim. Umarım Türkiye'ye gelir diye. Gerçekten geldi. Burada gördüğünüz gibi hemen siyah tasarıma sahip bir, e, plastik, yani üst modellerde metal olarak geliyor arkadaşlar. Hub çoğaltıcı. Burada görüyorsunuz U S B C girişi, U S B A girişi üç nokta sıfır ve üç tane U S B A girişi mevcut arkadaşlar. Aynı şekilde kablosu hasır iple tamamen kaplamalı. Bu da gerçekten uzun ömürlü olmasını sağlıyor. Kolaylıkla bu taraflardan, şu başlardan, e, kabloya zarar gelmiyor. Şöyle göstermiş olayım. U S B C girişi mevcut. Bir de ürün de bu şekilde. Bu ihtimalle burada da herhangi bir şey yok. Şu ışık yanacak ürünü taktığımız zaman. Şöyle bilgisayar tarafına da açıyı alacağım. Şimdi oradan göstereceğim. Evet, burada gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen şu şekilde U S B, U S B'mizi takıyoruz. Ee, U S B, e, üç nokta sıfır kısmını gördüğünüz gibi şöyle hemen taktık. Büyük ihtimalle şimdi görecek. Gördüğünüz gibi hemen burada U S B çıktı. Ee, burada şu, burada ben Windows yüklemiştim. Format atmıştım. O var. Acaba yer var mı? Bunu şey yapsak mı? Ne kadarlık yeri var? Şöyle bir sağ bilgiler kısmından, neyse buradan göremeyeceğiz. Şurada herhangi bir video var arkadaşlar. Opel Mokka aldık. Bununla ilgili bir video çekmiştik. Onu hemen üzerine atalım.
Merhaba arkadaşlar, yeni bir video hoş geldiniz. Bu videoda
Videoyu kapatalım. Hemen bir şeyin üzerine atmaya çalışalım. Almayacak çünkü ah, aldı. Şu anda üç nokta sıfır, bakalım bir nokta altmış iki gigabaytlık bir video ne kadarlık bir sürede atacak ürünün kendisini. Şu anda atmaya başladı. Ee, saniyede kırk elli megabaytta atıyor diye tahmin ediyorum.
İhtimalle yerimiz var. Yani ürün şık bir ürün. Güzel, taşıması kolay, küçük. Şöyle göstermiş olayım elimde. Gerçekten küçük olduğunu söyleyebilirim. Hafif, aynı zamanda yirmi beş santimlik. Ee, bunu da artık kullanmaya gerek kalmayacak arkadaşlar. Bu küçük dönüştürücü Cyrox. Bu zaten çok güvenli olmuyor yani Apple açısından, hani genelde telefonda kullanmaya çalışıyorum veya tablette kullanmaya çalışıyorum. Şu anda yüzde yirmisi kadarını attı. Bu arada videoda biraz yani yaklaşık üç dört dakika diyor. Toplam dört dakikaya yakın bir sürede zaten atacağını tahmin ediyorum. Gerçekten hızlı olduğunu söyleyebilirim. Üründe herhangi bir sıkıntı yok. Direkt Apple'da ürünü gördü. Bu arada arkadaşlar Apple'ı bilgisayarın kendisine şöyle bir e, kaplama aldım darbelere karşı. E, Trendyol'da ve Hepsiburada rahatlıkla görebileceğiniz, hatta linkini de koyarım, bir ürün. Yani bu kadar para verip Apple ürünlerini aldığınız zaman gerçekten çizilmesini istemezsiniz. iki yüz liralık gibi fiyat etiketine sahip ürün kendisi çok da güzel bir şekilde uyuyor. Hem de belli olmuyor. Bu şekilde ürünü de cihazda korumuş oluyorsunuz. Alt tarafta da var. Şöyle göstereyim, yan taraflarda. Ekstra da bunu da yapmış olduk. Zaten taşıma için de bir güzel bir çanta lazım. Ben genelde sırt çantasını taşıyorum arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar birazdan bitecek, yani yaklaşık iki, iki dakika gibi, üç dakika kaldı. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye edebileceğim bir ürün. Apple M bir veya M iki cihazlarda olsun kullanabileceğiniz bir ürün. Çünkü Apple M bir, M iki yeni nesil bilgisayarlarında U S B girişi olmuyor. Böyle bir hub'a ihtiyacınız oluyor. Baseus markası, Baseus markası da kaliteli bir ürün. E, yorum sorularınız olursa Apple MacBook M bir ve M iki olsun hangi aksesuarlarını alacağını tavsiye ederim. Gerekli yerde cevap veririm. Bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın arkadaşlar.